Evet arkadaşlar, birinci roundumuzu geçtik. Gibi katacağız. Şimdi benim atlayacağım yer. Anam dur. Heh. Benim atlayacağım yer arkadaşlar şuraya. Atlayalım. Arkadaşlar bir videoda da rank kasmamı isterseniz yorumlara yazın. Rank da kasarız. Hatta şu anda benim şeyim seviyem 28. İsterseniz sizin için 40'a da kasarız. Benim için hiç sorun yok. Ben öyle şey değilim öbür YouTuber'lar gibi arkadaşlar. Ölüyorum şu falan fislan. Yok, bende onlar yok arkadaşlar. Ben düzgün Livi'mi oynarım. Sonra geçerim. 40 olduktan sonra üstün başarı da kasacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi ben bir video atacaktım. O şey olmadı. Şey dedi. Video yok dedi. Ama ben sizin için atacağım. Sizin için her şeyi yaparım. Yani adamı bir almam lazım ben bir tane. Bıçakla alır mıyız ya? Ve şu anlık. Zaten arkadaşlar ben yarın video atmayabilirim. Çünkü kendi şehrimize gireceğiz. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. Adam neredeydi bizim? Benim o gördüğüm. Kardeşim bak, halt halt demeyin, ölüyorsunuz. Ha. Onun avradını. Arkadaşlar ben aşağı ince sizi alacağım. Arkadaşlar bu gerçekmiş. Fatih Ligi'ndeymiş, baktım. Şimdi benim şurada benim arkadaşlarım. Bir oraya gidelim arkadaşlar. Kardeşim bak geliyoruz, tamam. Ne yaptınız oğlum? Tövbe tövbe. Ne yaptınız oğlum lan? Ne yaptınız ama tövbe tövbe. Küfür etmemek değil. Küfür etmek istemiyorum. Tamamdır. Nedir? Arkadaşlar sizin için belki yarından sonra pazar günü bir video gelecek. Rank kasma videosu. Yani artık ben de Sasuke, Naruto, Süreyme gibi videolar atarım size için. Şunu al. Nerede? Şunu al. Şunu al kardeşim.
Şuraya gir. Açıl kardeşim, hadi M4. M4 ver. Avuk ver kanka, tövbe tövbe küfür edeceğim ha. Kardeşim avuk bize yakışmaz ha, söyleyeyim. Tövbe tövbe çıkamıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizlerle yani yeni videolar atarım. Sizler için. Bakalım bakalım ne var ne var. Allah. Yine avuk verdi, tövbe tövbe ya. Tavuk. UMP nerede? Oha 400 ne alaka? Kardeşim UMP al. UMP ile bayarız burada. M al. Şunu al. Tak kardeşim. Adam bir bulabilsem öldüreceğim de ya. O adam çok. Şunda bir UMP varsa mermisi. Adam. UMP mermisi varmış.
I need consumables.
Çok iyi, yeter bu bize arkadaşlar. Oğlum botlar şu takım almayın ya. Alan geliyor ama işte. Dur dur dur, o drop benim, o drop benim, ağzına sıçarım seni. Drop benim. Kardeşim bak o drop benim, yapma. O drop benim. Taş. Tövbe tövbe. Kardeşim. Ananı.
Watch out!
Ne oldu bunu? Dur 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 dur. Bismillah bismillah. Hayır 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 hayır. Hayır hayır kanka kanka gel gel gel. Tövbe.
Don't give up. Please recall me.
Ne yaptın orada ya?
Can still recall you.
Kardeşim bot değilmiş lan bu. Adam orada, mal adam orada.
Tövbe tövbe bismillah. Numara bak her yerde. Ha bak bunu da baydı. Bayıldı bak. Kardeşim bak tövbe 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 tövbe. Adam adam götünü yedi. Arkadaşlar ben çağırdıktan sonra hemen. Arkadaşlar 5 dakika sonra alırım belki sizi. Bay bay. Arkadaşlar çağırdı bize. Şu arkadaşımızın yanına gidelim. Hemen çek.
Awesome.
Ne oldu lan buna? Kasıyor telefon. Kardeşim al beni kardeşim. Beni yarı bırakmayın abi.
Watch out! Watch out!
Drop'tan bir geçti.
Watch out! Watch out!
Arkadaşlar bot falan yapmayın. Yazmayın. VS atmak isteyenler adına ID'sini yorumlara yazsın. Yani bot demenin önemli görürler. Adam varmış da.
Help! Watch out! Help! Watch out! Watch out! Help! Please recall me.
Şuradan. Hoş kim?
Help! Form up on me.
Arkadaşlar ben kurtardıktan sonra açarım.
Form up on me.
Arkadaşlar sanki bizi çağrı şeyi de bitti. Mıçtık ya da sıçtık. Öyle şey alabiliriz. Mecbur. İkinci roundumuzda açarım. Arkadaşlar belki şeyde de açarım ya. Randa geçmeden önce lobide de açarım. Beni bekleyin. Arkadaşlar sanki bunlar bu ölecek gibi ya. Hiç inanmıyorum. Arkadaşlar ben Erincil atarım belki ya. Livik atmam.
Awesome.
Bir siz de bakın valla. Hiç şey. Olmaz. Adam öldürecek beni.
Lan mal bot ya. Bak bak bak. Bot amına koyayım. Adam lan adamsın, götünü yedim.
Awesome.
Bu herhalde birinci olunca, bu birinci olunca açarım, hadi bakalım. Arkadaşlar, bir süre videomuz bu kadardı. Üçüncü anımızı da yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay, abone olun.